H D P'de ne var diyecek olursanız H D P'de de bir sıkıntı var. Sırrı Sakık sıkıntısı var. Şimdi teyit edemediğim bazı bilgiler var. Onu sizlerle paylaşamıyorum. Gün içerisinde paylaş, eğer bunları teyit edecek olursam zaten e, Sözcü ana haberde paylaşacağım. Ama sıkıntı ne diye soracak olursanız Sırrı Sakık sıkıntısı. Sırrı Sakık dün bir açıklama yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu dedi. H D P ile Kılıçdaroğlu görüşmesinde neler pazarlık konusu oldu? Bunları dedi açıklasın, kamuoyuyla paylaşsın dedi. H D P'den bir açıklama geldi. Yani herkes işine baksın açıklaması aslında. Yani yetkili değilsiniz ve bunlara itibar etmeyin. Ancak partile, partilerimizin yetkilileri bunu şey yapabilir, açıklayabilir. Böyle de bir şey yok dedi. Zaten o görüşmeye gidiyorsunuz. H D P'li yetkililer ve C H P'li yetkililer açıklama yaptı. Yani kimse bizden bir şey istemedi diye. E, H D P'de yani biz ne bakanlık istedik ne cumhurbaşkanlığı istedik. Belli bir takım genel sorunların görüşülmesi için dikkate alınmak istedik ve mecliste bunların görülmesini istedik dedi H D P. Burada Sırrı Sakık'ın arkasında şu kadarcık bir bilgi vereyim. İddiaya göre, bana gelenlere göre bir AK Partilinin olduğu söyleniyor. O ismini söylesem mutlaka bileceksiniz. Hadi biraz daha derine ineyim. Çözüm sürecinde de yer alan bir AK Partilinin olduğu söyleniyor. Ee, Sırrı Sakık'ın arkasında. Bir de Sırrı Sakık'ı biz AK Parti'den milletvekili görüyor muyuz? Aman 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 amma olur ha, bilmiyoruz ha. Sürprizler, her şey sürprize açık. Olur mu olur. Siyaset bu. Bakın Sırrı Sakık ismini şurada ben, Sırrı Bey söz hakkınız var. Tabii ki bağlanabilirsiniz. Sırrı Sakık diye yazıyorum. Yani bir de sonuna soru işareti koyuyorum. Tamam mı? Olabilir mi? Vallahi her şey olabilir Türkiye'de. Yani Mehmet Metiner geçtikten sonra <laughs> yani biliyorsunuz geçmişten bahsediyorum tabii ki. Sırrı Sakık da olabilir. Orhan Miroğlu. Bunlar hep e, geçmişte böyle geçen isimler. E, ve Sırrı Sakık da bakarsanız AK Parti listelerinden e, görebiliriz. Muş'tan görebiliriz belki Sırrı Sakık'ı. Listeler açıklandığında göreceğiz. Çok şaşıracağımız listeler olacak. Sırrı Sakık'ın bu açıklaması tabii ne anlama geliyor? O iddiayı ben doğrulatamadığım için şu anda sadece bir iddia diye veriyorum. Bu kadarcık ufak tefek bilgiler verdik. Daha ne bilgiler var da paylaşamıyorum sizinle. Saruhan Oluç, e, Oluç demiş ki bağlayıcı değil, kendisini bağlar demiş bu bilgiler.